Robart makina, Robart lazer. yirmi üç yıldır Türkiye'de lazer makineleri üretiyoruz. WoodTech fuarında galvanometrik lazerimizi getirdik. Mobilya sektörü için özel ürettiğimiz bir lazer makinesi. Mobilya yüzey işleme, cam, deri, kumaş birçok malzemeye lazer işleme yapabilen endüstriyel bir makinedir. Türkiye'de üretim yapıyoruz. Özel komponentler kullanıyoruz. Var olan en kaliteli komponentlerle kaliteli makineler üretiyoruz. Yaklaşık iki binin üzerinde müşterimizle makinelerimiz çalışmaktadır.
Tamamen üstün teknoloji, dijital.
Dilediğiniz desenleri makinede işleyebiliyorsunuz. JPEG, vektörel ve birçok formattaki desenleri makinede işleme fırsatı veriyor. Mobilyanıza değer katıyor. Yüzeysel işlemler yapıyor. Hiç kimsede olmayan tasarımları mobilya yüzeyinize işleyerek kendinize has bir tasarım oluşturuyorsunuz. Bu da sizin butik, bireysel, özel üretimleri yapmanıza imkan sağlayan bir sistem. İster endüstriyel adetli işler yapın, ister özel işler yapın. Bu makinenin avantajı bu. Endüstriyel metal harici malzemeleri kesen lazer makinamız. Ahşap, plexiglas, petçi, kumaş, deri, kontraplak ve birçok endüstriyel metal olmayan malzemeyi kesen makinamız. Bu makinamızla lazer ışını kesim yaparken Ee, çok hassas işleri ince işçilikle çıkartabiliyor. Bu da ürünlere değer katıyor. Sıfıra sıfır birbirine geçme, marküteri dediğimiz tarzı işleri bile hiç e, hata yapmayacak şekilde kesim yapmaya sağlıyor. Makine sadece kesme yapmıyor. Yüzeysel malzemede yakma ve çizme işlemleri de yapabiliyor. Bu da mobilyada birçok sektörde kullanılan bir makinamız. Özellikle mobilya, reklam, otomotiv sanayi bu makinamızı yoğun olarak kullanmaktadır.
Bir incelik, bir kuyumcu hassasiyeti var herhalde. Çizimler, kesimlerde.
Evet, yani motor hassasiyetleri makinede yapılan işlemlerde en hassas şekilde ürünlerin çıkmasını sağlıyor. Her türlü sektöre makineyi veriyoruz. Yaklaşık on beş yirmi sektörde yüz yüz elli değişik iş yapabilecek kapasitede makine. Birisi duvar tablosu yapıyor, biri mobilya sektöründe kullanıyor, biri otomotivde kullanıyor. Yani bunun sonu e, hayal gücüyle sınırlı olmayan bir makine.
İhracatımız var mı Serkan Bey?
Var, ihracatımız var. Ee, Orta Doğu'da Arap ülkelerinden talepler var. Yunanistan, Belçika, Almanya, Azerbaycan e, ve o Asya ülkelerinden talepler artmaya başladı. Giderek artan taleple yirmi iki yıllık tecrübemizle hizmet veriyoruz. Endüstriyel metal kesim lazeri buraya en küçük modelimizi getirdik. Çok daha büyük ebatlarda ürünler yapabiliyoruz. Bu modelimiz bin beş yüze üç bin çalışıyor. Metal kesebiliyorsunuz. Karbon saclar, D K P, H R P, galvanisli saclar, paslanmaz alüminyum, bakır, pirinç tarzında ürünler de kesilebiliyor.
Makine fiber lazer teknolojisiyle çalışıyor. Uzun ömürlü lazer sistemleri e, endüstride her sektörde kullanılabiliyor.
Fuarın ilk günü ama bayağı ilgi ve alaka var.
Evet, yirmi iki yıllık tecrübemizde bugüne kadar müşterilerimizde sorun yaşamadık. Onlara en iyi hizmeti verebilmek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Bu da bizim için bir talep oluşturdu. Bu talebi bizim makinalarımızı bilen müşterilerimiz fuarın her zaman yoğun kalabalık ilgisine layık oluyor.